Arkadaşlar merhaba. Şimdi Ahlat Müzesi Selçuklu Mezarlığı'na geldik. Bakalım içeride ne var, neyle karşılaşacağız. Bunlara bakacağız şimdi. Girişi bu şekilde. Büyük ihtimalle müze kartla gireceğiz. Müzenin içerisine girdiğin zaman kısım kısım ayrılıyor zaten. İlk kısma giriş yaptık. Yünlerle alakalı şeyler var. Dokumacılık, bastonculuk. O zaman tarihini, kültürünü vesaire yansıtıyor.
Ba, koş.
He?
Canlı gibi.
Şey, balmum heykeli işte.
Fazlasıyla gerçekçi.
Kitabesi olarak geçiyor. Kent Belleği salonundan çıktık. Giriş yeri zaten burası. Biz arkeoloji salonuna giriyoruz. Bundan sonra da mezarlığın olduğu yere geçiş yapacağız. Takı tuku deyince kadınlar. Sikkelerin olduğu yer. Müzenin içerisini gezdikten sonra çıkıştan sol tarafa doğru dönüyorsunuz. Şu ileride bak. Burada Hristiyan mezar taşları da var. Normal mezar taşları da var. Mezarlığın girişi müzenin arka tarafından oluyor. Bayağı büyük bir alanı kapsıyor ama. Ha, mezarlığın girişine geldik işte. Ahlat Selçuklu Meydan Mezarlığı olarak geçiyor. Çok büyük bir alan sahip. Şey, mezarın taşları bazı yerlerde toplu toplu duruyor, bazı yerlerde ayrık ayrık duruyor. Kahverengi bunların rengi. Ahlat'taki evlerin genellemesinin rengi de dış cephesi kahverengi oluyor. Bu taşlardan yapılıyor. Mezarlığın içerisinde bazı yerlerde şu şekilde şeritler çekilmiş. Arkeolojik kazılar hala devam ediyor buralarda. Bazı taşlar şu şekilde çok yüksek. Bayağı yüksek boyutlara sahip bak şöyle. Bu toplu toplu değişiyor. Yer yer değişiyor mesela. Manası şuymuş. Genç yaşında şehit olanlar. Genç yaşında şehit olduğu için uzun bir şekilde dikiyorlarmış. Böyle bir sürü mezarlık var. Mezar taşların üzerinde adını yazmışlar. Kimin oğluysa onu yazmışlar. Ölüm tarihi bunları yazmışlar. Mezar taşlarına yazılan bazı sözler oluyor ya, onları yazmışlar. Mesela şu da bayağı bir küçük herhalde. Taşı büyük ama kendisi küçük yani. Şu şekilde yürümeye devam edeceğiz şimdi ileriye doğru. Alan bayağı bir geniş. Zaten kazılarda da belli başlı kısımlarda devam ediyor. Şuradaki mezar taşları var ya, büyük mezar taşları. Aynı onun gibi bak burada da bir grup mezar taşı var. Mezar taşlarının önlerinin bazı yerlerinde şu şekilde açıklamalı kısımları var. Burada hangi mezar taşının kime ait olduğu vesaire yazıyor zaten. Bu taş da çok uzun. Zaten ana yolun kenarında bu. Bitlis Ahlat ana yolunun kenarı. Şu aşağıda müze var. Müzenin oradan giriş yapıyorsunuz. Buraya geliyor direkt. Arkadaşlar bak, Ahlat ve çevresinde Akıt ismi, yani yöredeki ismiyle Akıt olarak bilinen yeraltı mezarları varmış şu şekilde. Yeraltı mezarlarının büyüklüğü genelde ya kare ya da dikdörtgen oluyor. Bir de büyüklüğüne göre çok büyük olursa aile mezarlığı oluyor. Çok küçük olursa da tek kişilik yeraltı mezar olarak geçiyor. Şimdi de Ahlat'ta Harabe Şehir diye bir yer var. Oraya geldik. Giriş şu şekilde. Şu girişte duvarın üzerinde bir yazı var. Bak yazıyı iyi oku. Bu kadar ağır hakaretin üzerine kalkıp da çöp mü atmazlar herhalde. Şehrin girişinde köprü var böyle. Tarihi. Bayağı eski.
Gel. Şehir şurası.
Hep bahsettiğim yerler buralar Jessica.
Güneşten pek fazla görünmüyor belki ama şimdi oradaki harabe olan evlere falan gireceğiz. Ha şimdi orada harabe yazıyor ama şu ev yapılı değil mi ya? Hatta evde yaşayan var sanki.
Yani normalde de hani mesela Alanya'da falan kalelerin yanında da yaşayanlar var ya.
Ama orası kale. Burası harabe şehir diye geçiyor. Ha kazlar da var ha.
Ördek ördek gördün mü?
Az daha gel de çağır onları. Gel buraya de. Çabuk gel de. Kaç, arkasından koş. Yakalayabilirsen yakala. Şu şekilde patika yoldan yukarıya doğru tırmanıyorsun. Bilmiyorum burayı daha önce gören oldu mu da. Ben ilk defa böyle bir şeye denk geldim. İşte yıkık evler falan var. Bazıları yanmış. Şunun gibi. Şöyle yukarıya doğru çıkıyor. Arkadaşlar öyle çok bir şey yok. Birkaç tane ev falan var. Harabeye dönmüş, boşaltılmış. Eski zamanlardan kalma bu ve bunun gibi. Üst taraflar. Hatta şurada yeni bir tane ev bile var. Böyle yukarıya doğru gidiyor. Yanlış görmüyorsam yukarıda da mağaralar var ama. Gidiş yolu uzun ya. Bak. Artık ne kadar zaman önce bırakılmış, terk edilmiş bilmiyorum. Herhangi bir yerde de uyarı vesaire bir şey yazmıyor. Zaten çevredeki köyler baksana normal köy. Ama sadece bu taraf boşaltılmış yani. Şu aşağıdan da hemen su akıyor. Şu parmağımla gördüğünüz yerden. Burası da şeyde Selçuklu Mezarlığı'nın bir yüz elli iki yüz metre gerisinde. Çünkü buraya gelenlerin yüzde doksanı piknik muhabbetine geliyorlardır. Köprü de şurada. Millet zaten buraya geldikten sonra şu köprüde fotoğraf çekiliyor en çok. Köprü şöyle bayağı bir eski. Aa, köyün de aşağıdan yukarıya doğru bakışı bu şekilde, görüntüsü bu şekilde.
Merdivenler.
Köprünün görüntüsü, alttan görüntüsü bu. Alttan normal su akmaya devam ediyor. Su, su boyunca da yolun sağlı sollu kenarlarına oturmuşlar vatandaşlar, piknik yapıyorlar. Ha bak böyle. O köprünün oradan gerisine doğru geldiğinizde yolun kenarlarına şu şekilde yine terk edilmiş eski yıkıntı döküntü evler falan var. Yol boyunca bu devam ediyor şimdi. İşte harabe şehir dedikleri yerin bir kısmı daha burası. Bence en önemli kısım da burasıymış herhalde. <laughs> Şimdi fark ettim. İşte harabe şehrin üst tarafında bulunan kayalıklara kazılmış eski tarz evler. İçeriye girip bakalım şimdi. Şöyle eski tarihi yapı. Abi hep içeride çöplük möplük vesaire ne ararsan var ya. Taşların, kayaların içi oyularak yapılan bir mekan. Şimdi içeriye doğru giriş yapacağız. Odalar falan var burada. Sıkıntılı ama idare eder. Kayaların içlerine oyulmuş. Heh, kuşlar falan yuva yapmış. Burada ateş de yakmışlar herhalde ya. Duvarlar simsiyah.
Hı.
Ne oldu?
Ben al verdik. Gel buraya.
Gel Hira. Gel ver elini. Hoppa yap. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü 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 yürü. Kızım bir şey olmaz, düşmezsin, yürü. Yürü yürü yürü. Heh.
Ben götüreceğim.
Evet.
Ben götüreceğim.
Şöyle. Kayanın içerisine oyularak yapılmış yerler komple. Burada da evler var ha. Burası bayağı büyük yalnız, diğer taraf gibi de değil. Aha. Duvarları şu şekilde oymuşlar mesela. Herhalde içine eşya meşya bir şeyler yerleştirmeye yapmışlar. Şöyle duvar oyuk mesela, içi de oyuk.
Burası bence hayvan besleyicisi.
Ha.
Aşkım.
Ha.
Bence burada hayvan beslediler.
Bilmiyorum, olabilir. Ha. Çık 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 çık. Hı. Bu böyle yukarıya doğru gidiyor ya. Bir sürü yer var bu şekilde, delik delik her yer. Baksana. Tabi her zamanki gibi bizim milletimizin yaptığı standart şeyler. Duvarlara yazı yazmak. Aha. Şekil birdeki göründüğü gibi.